Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün yeni gelen iki Golden 23 Nijeryalı artı Jito ve en sonda SDF Kırmızı Schneider'e bakacağız. Bir şey siz sormadan ya da daha önce yorumlara yazmıştınız bu arkadaşlara at, ne bileyim Schneider'in yerine falan koyarsın diye. Yani cidden bir yarım saat 40 dakika baktım. İkisini de hiçbir şekilde takıma uyduramıyorum ben bu Nijeryalıların. Yani o yüzden ikisini de kesinlikle takıma uyduramadığım için 220 Dream adımı burada çöp etmeye niyetim yok. O yüzden ana hesapta bunları atmayacağım. Şimdi statlara gelelim. 12K şutu var. 12K nedir yani? <laughs> 12K şut gördük mü biz ya? Büyük ihtimal görmedik. 10K pas. Dribble'ı düşük kalmış ya bir zahmet. 28K çünkü atak stadı. Defans statları çöp tamam. Bir tek ala ortalama sayılır. Çok da şey değil. Speed'i 5800. Power'ı biraz düşük bırakmışlar. Power'da burada 7K falan yapsalar gol atamayacağı hiçbir şey olamazdı yani. Gelecek Haziran metasına kadar Haziran meta kalecilerine bile atardı. 7-8K olsa power'ını düşük bırakmışlar o yüzden. Tekniği işte ortalama civarı. En büyük sıkıntısı staminası. 1100'ün altı staminalar iyi değil artık ama 1.91. 1091 çok kötü değil. Japon Killer. Japon kaleci metada kim var? Zenzo en büyük Japon kaleci. Onun dışında daha yeni Morizaki girdi metaya birazcık. O da zaten çok baş belası bir kaleci değil. İkinci şutta atarsınız. Japon Killer'ın en aktif olarak çalışacağı kişi zaten Zenzo ama Zenzo'nun buna bir renk avantajı var. Renk avantajı olduğu için Zenzo'yu çok rahat bir şekilde atamaz. Yani SDF NATO atamıyorsa 475'lik şutuyla bu da atamaz. İlk şuttan bahsediyorum. İkinci, üçüncü şutta atabilir. Yani kendisi gayet güzel bir forvet. 40K'ların üzerine çıktığını gördüm ki Japon Killer'la kaç vurur hesaplamadım yani bugün Schneider için uğraşıyordum bayağı bir kadroyu da göstereceğim maçtan sonra. Yeni bir verkacı gelmiş 435 çok iyi değil. Bu Soret Klasik falan 5 tane varsa kırmızı non Japon veriyor. Bond işte uyma, benim takıma da hiçbir şekilde uymama kısmı burası. 2 tane yeşil oyuncu varsa Bond 2.5. Ama non Japon yeşil istiyor. 2 tane Ochado mesela 3 tane yeşil istiyor. Bu 2 tane yeşil istese ben bu adam için net atardım yani. Schneider benim kenarda hiçbir işe yaramadan duracak. 3 bond verecek sadece. Bu 2.5 verirdi. Hem bondum 33 olurdu.
Hem de burada %3 kalkanı var. Kalkanıyla birlikte %5 kalkanım olurdu. Bu adam için net atardım. Ama benim iki tane yeşilden biri Jito. O da non-Japon değil. Golden 23 koymak zorundayım. Yeşil. İki tane Chris'in bondu için. Diğer koyabileceğim Golden 23'te Ovarian. Yeşil olan defansa. Ama o da 5 tane mavi istiyor. Kırmızı non-Japon üzerinden kurduğum için mavim de 4'te kalıyor. 3 Japon bir de Chris 4'te oluyor. Onunla bondu çalışmıyor. Bu adam hiçbir şekilde bana uymuyor o yüzden. Herhangi bir special skill'ini blokluyor. Vurdum şutu kaleciye. Zenzo'nun Z keçine kapattı diyelim. Doğru düzgün bir S catch'in yoksa yersin. Ama çok işte bende jumping var. Millette perfect var. God hand var yani. Güzel bir şey ama mesela Hernandez'e karşı içinden geçer. Zaten 40K falan atar Hernandez'e karşı da AM'den. Hernandez bunu normalde de bloklayamaz. Yani tutamaz. Üstüne bir de Perfect Keeper's Pride'ı blokladı mı Hernandez öldü demektir. O yüzden güzel bir şey yani. Belki bir bloklaması. İkinci şey, son olarak da %50 matchup 1-2 yaptığında ileri gidiyor. Bu normal bir white 1-2'larda işe yaramıyor. Zaten kendi üzerine kişi 400 enerji harcıyor. Kullanılabilir rahatça. Kendi başına ileri gider AM'den. Yani ceza sahası içine girmekte de çok sıkıntı çekmezsiniz bu adamla. Diğer Ochado da AM'ydi. İçeri girmekte biraz sıkıntı yaşadı ama bunu da çekmezsin. Bu güzel bir adisyon olmuş. Şuraya ne eklenebilirdi en fazla? Ben ne bileyim. Belki bir stun time ya da bir diğerinde olduğu gibi pressure ekleyebilirdin. O da Schneider eklemişler. Bakacağız kendisine. Gayet güzel bir adam yani. Şuraya bir tane daha yer doldurma şeyi ekleselerdi daha iyi olurdu ama tek düşük yanı staminası. Onun dışında yani <laughs> Fest gibi adam yapmışlar. Stamina şeyin momentumları düşük. Sadece festivallerin 500-516 olmaz. O da bir yerden düşürsünler yani. Fest olmamasının en önemli sebebi momentumu. Limit break 25 şut, 25 power, 25 pas, 25 teknik. Başka hiçbir şey verilmez bu adama yani. Dribble'ı falan alayım vereyim yok. 5K dribble'a güvenip dribble atılmaz. Zaten ki hiddenleri de Berkaç'a yönelik. Bobang kendisi yani çoğu kişiye göre, bana göre de Ochado'dan daha işlevli bir kart. Çünkü stamina bakıyorsun. Staminası ondan daha yüksek. 20-30 20-30 olması da biraz daha yüksek işte. Dribble ve pası bunun çok iyi değil. Bu da 26K neredeyse ama bunun 11.117 şutu var. Şutu biraz daha düşük ama şey kısmına bakacağız hidden de. Defansı bunun da işe yaramaz. Defansına bakmıyorsun. Bunun power'ı 7500. Salt stat olarak alırsan ondan 1K buradan düşüğü vardı. Buradan 2K power'ı var. Aradaki fark buradaki 2K power'ı 2'ye bölüp eklediğinde dengeleniyor. O yüzden onun 1K şutu falan fazla diye de bundan daha fazla vurmaz.
Diğer şeyler çok önemli. Bu kartın ya nasıl diyeyim bir şeye zorlayan şey bu şeyi pasifi %15 high flying skill'lerde %15 force'unu arttırıyor geldiğinde. Mesela şu 440 508 oluyor. Kötü değil. Hernandez 510 ile uçuyor. Kendisi 508 atacak yani. Momentumları eşit olarak alıp üstüne buna renk avantajı verirsen Hernandez'i de rahat atabilir. Havadan vurduğu halde Hernandez'i atabilir bu adam. 41K falan atıyor Hernandez. Bu adam da 27 bondlu bir takımda 35K falan atıyor. Kendisi 32-33 bondlu takımlarda bu da 40K'ya yakın bir şey atar. Renk avantajı artı very good'la Hernandez'in içinden geçer. Luikal gibi tıpkı. Ama Luikal'in işte şu olayı 400 kaç? 75 mi öyle bir şey. O yüzden bir tık daha iyi Luikal bundan. Ama o da pasifi çok kısıtlayıcı. Sudan falan alması gerekiyor. Bu adamın mesela çok da güçlü yapmama sebebi bu üzerindeki Bobang'ın bir yıl önce DC'de verildiği kart bu 440. Buna bir Luikal gibi 475 falan bir şey verseler, Haas gibi 480 kafalık verseler bu adam ortalığı yok ederdi yani. Bir de buna Christensen kullanıyorsun. Alt şey 528 ile gayet güzel bir momentum vuruyor. Christensen'in %5'i ile birlikte. Momentumda da öne geçiriyor seni çoğu kişiden. O yüzden 440 çok dert edilecek bir şey değil. Haas kadar vuruyor yani. Haas momentumla vuruyor. Bu şeyle vuruyor. Genel power ve şuttaki gücüyle vuruyor. Ama bunun gelecekte bir 475-480'lik kartı gelirse mesela Haziran'da falan onu alıp buna eklerler 480'e. Bu adam yok eder o zaman. Onun %15'ini alsan çünkü çok mükemmel bir şey olur. Yine Solid'i var. Buradaki skill'lerin hepsi çöp. 3 ve de daha fazla yeşil 2 bond veriyor. 3 ve de daha fazla yeşil 3 düşürüyor. Yani direkt düşürücü takımların alayı yeşil olduğu için koyuyorsun yeşil takıma. Oynatıyorsun abi. Çok yani o kadar çok kolaylaştırıyorlar ki yeşil takımların düşürücülerin işini. Yeşil, yani düşürücü kurmanın herhangi bir şeyi yok. Çıkartıyorsun, koyuyorsun, adam oraya yapıştırıyor. Bobang bir de forvette, direkt forvette topu attığında buna geleceği için Zenzo'yu falan üzebilecek bir kart. Çünkü Zenzo'na şeyin Ochado'nun renk dezavantajı vardı Zenzo'ya. Bunun yok. İkisi de mavi. Z'yi bloklarsa ilk şutta bile atar. İlk şutta atamasa bile ikinci şutta kesin atar. Bu da Haas gibi, Margus gibi %80 havadan alıyor topu. Low ball'ları biri atmadığı sürece.
Rakibin herhangi bir hareketinde blokluyor. Atıyorsun bu topu adama, %80 high geliyor. Kafan rahat yani. Khs gibi değil. Haas'ta illa Chris'le atman gerekiyor mesela benim. O beni çok kısıtlıyor ama bu adam direkt high ball alıyor, vuruyor. Muhteşem bir şey ya. Bu high baller her adamda olması gereken bir pasif. Recover var. Geçen videolarda anlatmıştım. Atarsın buna, bir şey olur. Pasla bu adamdan geri çıkartırsın. Defansta recover yoktur. Bu daha hızlı kalkar. Top gene sana geldiğinde defans kalkmadan bunu atarsın. Bu defansı ekart etmiş olursun. En fazla bu şekilde işe yarar. Forvetlerde recover %50 çok şey yapmasa zaten defans pasifi. Ama işte forvetlerde de böyle içeriye girip kafa atan forvetler bunun gibi, Khs gibi, Margus gibi anca bunlar da iş yapar. O da koymuşlar %50 olarak. Bayağı bir yani <laughs> iki tane DC tarzında getirilen adam olmuş. Bayağı güçlü adamlar. Ki bunlar böyle geliyorsa ben Haziran'da metanın tekrar içinden geçtiğini düşünüyorum. Yani bazıları diyor bunlar maksimum falan, bu Haziran'da da böyle adamlar gelir de hiç zannetmiyorum. Geçen sene de getirdiler, getirdiler, getirdiler. Sonra hop bir günde bütün metanın içinden geçtiler. Her bütün eski hesapları çöp ettiler. Yine aynısını yapacaklar. Yapmayacağız demelerine rağmen bu IQ'suz Club'dan herhangi bir şey beklemiyorum. Gene aynı şekilde yapacaklar. O yüzden DB'lerinizi ben biriktirmenizi öneriyorum. Ben işe yarasa kesinlikle atardım. O kadar güçlü adamlar ki takımınızı seviye atlatır ikisi de. Ama yani hiçbir şekilde takımı adapte edemediğim için atmayacağım. 220 Dream Ball ikisinden biri için mükemmel bir şey yani. İşinize yarıyorsa kesinlikle atın. DB sırf DB biriktirmek için bu adamları kaçırmayın. Ben attım reroll hesapta, bana 4 tane Bobang verdi. Komik biraz işte. İstediğin bir varsa diğerine falan verebilir ama onun dışında gayet güzel. İkisi de mükemmel kart. İkisini de atın alın. Ya da herhangi birine ihtiyacınız varsa 220 Dream Ball denenir şansınız. Limit Break Shoot Power 25, Speed 25 ceza içine hızlı girmesi için. Onun dışında yani diğeri fark etmez. Dribble'a da pasa da 25 basabilirsiniz. Herhangi bir AOE'niz falan varsa 24 yaparsınız teknik ve pası. İçeri verkaçla girebilirsiniz. Gerçi direkt high baller request olduğu için onu da alabilirim. Neyse şurada bir paid'imiz varmış. Atalım. 60'ta bırakacağım çünkü <laughs> paid'leri de 9 lira yaptılar. Herhangi bir şekilde paid almayı düşünmüyorum bu saatten sonra. 60 paid'im kalacak burada böyle. Bu 60 paid'de Yeni metada çok kritik bir adam olursa istediğim onu atarım ve üf. Burası mavi ama konfeti var. Bir heyecan yaşıyoruz mu videoda? Yaşamıyoruz tabii ki. Fayya dedi Schneider. Şimdi Schneider'i çöplediler maalesef. Yani korktuğum başıma geldi. Radunga'yı böyle hafif çöplemişler yani. Çok beklenti Radunga'dan çok yüksek olduğu için millet hayal kırıklığına uğramıştı. Ama Schneider'i bildiğim böyle aldılar, ezdiler, attılar çöplüğe. Şu SSR ticket'ımız var, onu da atalım. Daha <laughs> öyle bir aptal firma ki debut Jito var ya, o V'ye olan. Schneider'den böyle 3-4 kat, bak 1-2 kat da değil. 3-4 kat, hatta 5 kat daha iyi bir hidden almış. Ya sizin developer team'inize oksijen veren ağacı kim dikti ya? Vallahi kim dikti? Adamların beynine uzun zamandır oksijen falan gitmiyor herhalde. <laughs> SDP bir kartı o şekilde hidden verip de karşısında bunu yapmaları. Bu da 55 defa World Challenge'dan aldığımız F'yi. Yani drop rate'ler harika SSR ticket için. 900 Dream Ball'ımız vardı. Bir tanesini attık. Paid olarak ama şu an 840 Dream Ball free olarak duruyor. Doğru düzgün kart verirse 1400-1500'ün altında girmeyeceğim ben Haziran'a. Daha da iyi verirse 2000'e doğru gidebilirim. Bakalım. Minimum 1200'de girmeyi planlıyorum ama. Bu arada sesli videoyu bayağı beğendiniz. Sesli videolar bundan sonra gelecek. Hatta SDP Schneider'in videosunu mod attığı için ben online ya da birisiyle PvP olarak girip Schneider'i göstereceğim. Kendi Schneider'im 33.5 Bond'da. O da sesli olarak gelecek. Bakıyoruz statlara bunun. Ofansına boş verin. Tackle'ı 8300. Blok 8700 ana olayı zaten. Intercept'i biraz zayıf kalmış. Bütün Jito'ların maalesef kanayan yarası, ortak özelliği intercept'i. O direkt G23'ü oynatırken defansta AM'den biri direkt pas atıyordu üzerinden. Intercept'i düşük olduğu için 24K AM'lere karşı direkt geçiriyorlardı yani arkasına adamların. Çok sıkıntısını çektim. Bu da onun gibi intercept'i düşük kalacak. Fiziksel statlarda power hariç ortalamanın altında. Şöyle, bu adam ceza sahası dışında gördüğü statlar eşittir G23 Jito'nun AM'ye karşı gördüğü statlar yani. 24K civarı bir intercept oluyor. O da aynı şekilde. 31K civarı bir tackle oluyor. 30 küsür falan. Pardon, 30 küsür değil. 29-28 civarı bir şey oluyor tackle. Ceza sahası dışında o da aynı şekilde. Power biraz daha yüksek, power demişim. Blow biraz daha yüksek oluyor G23 Jito'dan.
Onun 26-27 civarı olsa bunun daha fazla oluyor. Cezası içinde forvetle karşılaşmış gibi oluyor G23 Jito'nun. Statları neredeyse kopya birbirine. Staminası biraz düşük. İşte bu Penalty Area Master of Forward Killer birbirlerinin kopyası biraz. Sliding Dash bloğu var. Staminası az götürüyor ama High Power Block 455. Onu kullansanız daha kolay bloklar. S kesinlikle lazım. Ya benim patlattığım gibi 2020 yok 2018 versiyon yeşilden alacaktınız. O bir aralar çok güçlü bir karttı. S99 kasmayı patlatmıştım. Ya da 2019 yani 97'lerden bir tane var. Mavi. Hiddensiz ama. Patlatır mısınız bilmem. Bir sürü kart hidden alacak çünkü. Onu koymanız gerekiyor. High Power Tackle'da bulursunuz bir yerden. İki tane yeşil Japon abi. Müthiş ya. İki tane yeşil Japon koyuyorsun, 2.5 bonus. Gayet harika. Insight Master 20 işte. Bütün böyle dediğim bu 1-2 çıta 1-2 kat değil, 3-4 hatta 5 kat yüksek olmasının sebebi bu. Kendisi G23 Jito'dan da 1-2 çıta daha üstte. Bu Insight Master'la düşünün abi, cezası içinde bloklayamayacağı adam yok neredeyse. Bu High Ball'u good değil mi bunun? High Ball'u good. Margus'la falan eşleşiyorsun ya da Haas'la. Zaten %20 buradan alıyorsun. 31, 32K, 33K hatta çıkıyorsun düzgün bir takımda. %25 de Insight Master'ın var. Kimse geçiremez bu topu bunun üzerinden. Blokta. Diğer hareketlerde büyük ihtimal alır ama ne bileyim. Bir cezası içinde değilseniz, dışındaysanız Natureza çalım atabilir mi? Bir hesap. Natureza zor yani. Rengi falan var da %25 Insight Master artı matchup bilmeyle çok ters bir rakipten bile alabilirsiniz sen. Çok mükemmel bir şey olmuş Insight Master'ı. Recover. Yani defansta çok kanser olan bir pasif ama %50 çok beğenmiyorum. Yine de hiç yoktan iyidir. Ceza sahası içinde kaldıysa ya da ceza sahası içine girmeye yakın bir yerde yediyse o çalımı, stun'ı, daha hızlı kalkıp ceza sahası içine girebiliyor daha hızlı bir şekilde. Bu da onun pasifini destekleyen bir şey Penalty Area Master. Bir de nimet yani bu <laughs> şeyde kurak zamanda 3 kalkan müthiş bir şey yani. Mükemmel ya. G23 Jito'dan daha iyi bir adam yapmışlar. Ve bu kart bende yokmuş. Reroll hesapta var diye ana hesapta da var zannediyordum. Bende yokmuş bu kart. Gayet müthiş bir kart yani. Bu yani gerçekten şöyle adamları görmek istiyoruz. Debut adamları bu şekilde geri canlandırmalarını çok istiyoruz ama işte anca böyle 40 yılda bir tane adama yaparlar. Non-Japon'da Japonları yaparlar. Non-Japonları mahvederler. Şu anki haliyle Akai'den gerçekten daha iyi bir kart. Akai'den cidden daha iyi. Şaka yapmıyorum. Akai zaten festivallerin en boynu bükük kalanı falan. Rework yapacaklar ama Salinas'a falan yaparlar herhalde. Akai'ye daha gelmez sıra.
Akai'den daha iyi bir defans çıkartır koyarsınız her türlü. Onun dışında limit break 25 block yalnız. Block 25 power. Kalan da 21 tackle, 21 intercept, 4 speed, 4 teknik. Ama bu adam debut. Benim gibi şanssız bedevi değilseniz ikişer üçer tane vardır. İki tane varsa her şeyi 25'leyin. Üçüncüye gerek yok zaten. Her türlü mükemmel bir şekilde oynarsınız. Kanatta da oynar, ortada daha da iyi oynar ama oynar yani. Şimdi katledilen, mahvedilen bir adam. Sedef Schneider ki bir şeye bakacağım. Hyuga'da kaç vermişler? Artı olarak. 9K olmuştun sen Hyuga, değil mi? Çünkü Schneider'e sadece 400 vermişler. O dalga geçmelerine bir anlam veremiyorum. Lan oğlum. Bir gel aşağıya doğru. Heh. Kaçsın abi sen burada? 8400 8500'de 500 vermişler sanırım tam olarak. Yani 500 küsür bir şey vermişler. Tam 500 vermişler. Schneider'de 400 vermişler. Schneider'in şutu bundan da düşüktü üstelik. Yani 4 8000 kaçtı? 8400 küsürlerde. İkisi de aşağı yukarı ama buna 400 verdiniz. Bunu niye 9K'nın üzerine çıkarmıyorsunuz? Bakalım bir Schneider'in normalde. 8400, 8010, onun 8500 neredeyse. 2 puan falan vardı. Aralarında 100 var. O aradaki 100'e rağmen sen buna 400, ona 500 veriyorsun. Debut adam bu benim. 8800 şut ne yani? Hayır. Gidip o club'ın aptal developerlarına binasını bassak yeridir. Yani şu adam Super Dream Festival. O Hyuga dümdüz bir festival yani. Düz festival yani. Şu kartlara böyle bir ayarlamalar yaparken beyinlerini falan kenara bırakıyorlar herhalde. Çünkü ayık kafayla yapılacak şeyler değil bunlar. Sen git normal Hyuga'yı o kadar güzel hidden ver. Meta'ya döndür direkt. Super Dream Festival adam bu kadar nadir bir adamı, 2 yıldır neredeyse doğru düzgün rate up olmayan, herkese olmayan bir adamı bu kadar çöple. Daha çok şey söylenir bu aptalların yapacağı şeyler de yani. Hiçbir şekilde güvenmeyin abi. Bunların ağzından çıkan hiçbir şeye güvenmeyin. Ne o Oki'nin ya da şeyin, adam zaten bunların sözcüsü falan, bu adam pek bir şey etkilemediğini zannediyorum da. Hiçbir şeyine güvenmeyin abi bu adamların. Şunu yapmayacağız derler. Bir hafta sonra net aynı şekilde yaparlar. Adam pasifine böyle yazar. Mal oldukları için. Sonra bu böyle değilmiş böyleymiş der, değiştirir, olan size olur. Bu adamı önce yani <laughs> çevirilerine güvenmeyin bir. Bu adamların medat umup doğru düzgün bir şey beklemeyin iki. Staminası tek güzel olan şey neredeyse. Bond ile birlikte 1200 stamina gayet güzel. Buralar çöp. 8800 şut. Kaç? 7-6 ay. Yani Genzo'dan böyle 2 gün sonra gelen Şu hatta direkt göstereyim. Penaltı Arena Karana Shuto Kodavarize diyen var ya. Şu. Bende de var zaten. Bunu o zaman çıkartıp almıştım yani madalyayla. Ondan <laughs> 100 fazla. Genzo ile birlikte gelmişti bu adam. Genzo Killer'dı o da sözde. Orada da Schneider yok yani. Bu da oynamaz. Ortada düzgün Schneider yok. Ondan 100 fazla. Kaç ay önce gelen adamdan. Defans tackle hariç. Ortalama, ortalama bile değil. Power 7800. Okey. Diğerleri ortalamanın altında. Pasifliğim. Şunu bile 15 bak. Şuna bile 15'i çok görmüşler. Böyle %30 bir Japon falan görürsek anca böyle bir gol atar falan filan, onu da çok görmüşler. %10. Tamam, o da %5 şey yaptım da şunu %15 yapsan gene hani böyle bir kıpırdan fon falan olacak Schneider'de. Zaten kısıtlı olayı sadece kırmızı şeyle oynayacak. Yok. Onu da %10'da bırakmış. Üzerinde şutu yok zaten. 475 yeterli bir şut değil. Minimum yani. Bende şutu yok. Burasını 17 bırakmışlar. Önemli değil. 475 şutunun bir de 500'lük yeşil fesini patlatman gerekiyor. Bunu metada oynaması için. O kadar zahmete gireceksin. Gene oynayamayacak. Yani dediğim gibi Bond'un yani kartın tek yarar yanı sağda solda üçlü dörtlü defans, yani üçlü dörtlü forvet oynuyorsan koyacaksın kenara bunu. 3 Bond'unu tertemiz alacağım. Benim şu an yaptığım gibi. Ortada Espadas oynatıyordum. Gelirse high ball vurayım diye de Espadas da gol atamıyor. Bu da atamayacak. Bunu kenara alacağım. Ortada Schneider Santana'yla oynayacağım. 2 bond'dan 3 bond'a çıkarttım. 3 ve de daha fazla kırmızı non Japon 3 bond. Yani temiz 3 bond yani. Tek <laughs> bu hidden alan adamlara temiz bond olarak bakacaksın. Japonlara karşı statü %15 artıyor. 8800 şutla sen gidip şeye mi gol atacaksın? Zenzo'ya mı atacaksın? RNG aracı atamazsın. Pressure vermiş çok saçma. Sen kimi çalımlayacaksın? Kimin üzerinden pas atacaksın da kimi böyle bir ekarte edeceksin de adamlara diğer matchup'ta pressure bırakacaksın. Kaleci hariç %10 pressure. Kime yani? Gidip adamla eşleşip şut mu çekeceksin? Bu da çok saçma bir şey olmuş. Hyugan'ın aynısı, kendine %10 kalkan veriyor. Bu da %5 herkese olsa o zaman bile bir meta'ya girer, oynardı, köşede işe yarardı. Da zaten sen gol atmayacaksın ki. Kendini %10 korusan ne olur? Şu cool şu kartı, şu mükemmel kartı katlettiler ya. Çok sinirliyim şu an club'a. Yani konuşsam sabaha kadar saydırırım ama şu an bir tane Bond'u hariç her şey, şu pressure hariç her şeyi açtım koydum. Göstereceğim zaten birazdan. 2-3 güne onun videosu gelir. Kendim konuşarak oynarım. Statları falan tam olarak gösteririm de. Ne bileyim hiç oynayasım şey yapasım bile gelmiyor. Şimdi limit break vermedik. O da zaten Verilecek bir şey değil. Ben kendi yaptığım gibi söyleyeyim. Shoot power 25. Fire pass'ım var. Bir de Kaiser dribble mıydı? Fire step'im var. 21 dribble, 21 pas. 4 speed, 4 teknik yaptım. Pas çok etkili olmaz, sağ sola atmayacağım diyorsanız dribble speed'de 25-25 verseniz daha hayırlı olabilir. Çünkü ben de ilk öyle yapmıştım. Pas da ekleyince üzerine öyle değiştireyim dedim. Değiştirdim sonra. Of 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 of. Ya cidden bir kart nasıl katledilirse o şekilde katletmişler. Tebrik ediyorum yani KLab'ı. Çok güzel katlediyorlar kartları. Radunga'yı böyle, Radunga'nın kartı o kadar mükemmeldi ki çok katledemediler. Bu kart çok iyi olmayınca bunu rahat bir şekilde katletmişler. Kart takımı burada. Zaten topluluk kısmına da atmıştım, gördünüz. 33,5 bond. Yani 3 bundan. Bir bu gene iş yapıyor yani. Hiçbir şey iş yapmasa şu iş yapıyor. Insight Master falan arada alabiliyor. Yani şu iki çöp bak nerede? Şu iki çöp şeyle bu kartı katletmişlerdi. Bunu da %20 yapmayıp çok dibinde bırakmışlardı. Hani kartı katletmek için her şeyi yapmışlar. Bond'u bile ayırmışlar. Ama yani kartın kendisi sağlam olunca biraz iş yapıyor. Ha ama bu yok yani. Bunun yeri burası bak. Koyacaksın kenarda. 3 bond'dan alacağım. Bak 17K. Kaç yıl önce gelen Schneider şey bundan daha fazla vuruyor. Şut olarak. Bir de onun full body'si var. Üf, 500 şu full metal falan da. Çalışsa müthiş yani. Git. Yaptığım skill seti böyle. Fire Step'i aldım bugün. Fena değil, 440. Yeşilini patlatmıştım eskiden. Ona 465. Çok bir işe yaramaz bu ikisi de. S99 kasmadım yani. Aşağı yukarı. Gerekirse enerji harcatalım diye bir de pas var. Duracak yani böyle kenarda. Artık ne yaparsa. Bununla bunu atacağım. Bu da indirip vurursa. Şu an tek hedefim şunun yerine çok iş yapıyor tamam ama matchup'a girmeden hiçbir şey alamıyor. Ya da matchup'a girdiğinde pas falan çıkartamıyor. 2.5 bond veren bir kalkanlı adam olacağım. 2.5 bondla 34'e çıkarım. Bir de kalkan verirse 3 falan 2 artık her neyse kendimi biraz koruyayım diye. Bu adam bunun yerine gider koyarım. Bu zaten çok büyük bir açık. Bunu biraz kapattık. Defansı şu ikisiyle. Onun dışında takımın son hali böyle. Yani Schneider tabii ki de şuraya çekerim maç o zaman ama online'da böyle oynarım herhalde.
Yeni meta'ya kadar dediğim gibi yani çok böyle şu adamlar tarzı gelip de benim işime yarayacak birisi olmadığı sürece atmayı düşünmüyorum. Bu adam iki tane yeşil isteseydi Ochado direkt atmıştım Schneider yerine. 5 koruma 33 bondla oynardım gelseydi 220 DB ama gelmedi. Paid'leri attım işte, dün de attım bir paid, bugün de attım. 60 paid'i saklayacağım. 840'da DB'm var. Neyse, bunu yarın izlersiniz, daha 28 dakikalık bir video. <laughs> Diğer analiz videolarında görüşmek üzere. Like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.